Anne, Lamia yine ağlıyor.
Kalk sen.
Bir plak şirketiyle anlaşmış bir yıllığına. Amerika'ya gidecekmiş.
Okudum.
Meleği de yanında götürecek. Kızımı da götürecek. Uykusunu almış mı benim kızım? Hı? Nerede baba? Neredeymiş babası benim kızımın? Babaya bir, bir, bir söyleyeceğim. Bir, bir, bir.
Hadi bakalım, küçük prensesin banyo zamanı. Hoppa!
Hava serin. Bugün banyo yapmayacak.
Banyo sıcak, üşümez.
Çıkınca üşür.
Odanın derecesini de ayarladım.
Daha yeni kalktı hastalıktan.
Lütfen Suzan Hanım, her gün aynı şeyi tartışmayalım. Biliyorsunuz, her sabah banyo yaptırmamız lazım.
Ama burnu akıyor çocuğun.
Hayır, nereden çıkartıyorsunuz bunları?
Suzan Hanım, banyo yapmaktan üşümez çocuk. Aksine rahatlar, güzel uyur, gelişimine yardımcı olur.
Biz de biliyoruz ama.
E o zaman lütfen iddialaşmayın.
Annesi bana emanet ettiği için titizleniyorum.
Ben ister miyim tatlımın hastalanmasını? Hı? Öyle değil mi benim güzel kızım? Banyomuzu yapacağız. Sonra güzel güzel masajımızı yapacağız. Hı? Bayılıyorsun değil mi? Evet, evet. Çok mutlu benim tatlım, çok mutlu.
Bir bebek ancak annesinin yanında mutlu olur.
Bak bak bak. Ay ne güzel.
Okuma artık lütfen.
Tamam Güneşciğim. Tamam bir tane.
Mektuplar geldi.
Gelin. Hadi
Posta. Hadi Lamia, gözün aydın.
Gelmiyor bak, umurunda bile değil.
Kızım alsana mektuplarını.
Artık alıştı bak, kılını bile kıpırdatmıyor.
Lamia'ya ben vereceğim.
Yok yok. Hep buna hep buna. Ne şanslı hatun ya.
Ah, bu da senin.
Bu neymiş bakalım.
Teşekkür ederim Güneşciğim.
Yok kız ne gezer ya.
Açalım mı?
Açın.
Hemen birini okuyun, gideceğim.
Bak bak, bu da Erzincan'dan geliyor. Ne yazmış? Sevgili Lamia, büyük aşkını destekliyorum. Sen prenseslerden, kraliçelerden bile daha güçlüsün. Emin ol.
Bak bak bak.
Hüseyin Kenan'la sonunda bir araya geleceksiniz, sabret. Meleğinizi birlikte büyüteceksiniz. İlhan Gürler. Oo.
Bak bak, bu da evlenme teklif ediyor. Hüseyin Kenan seni almazsa ben alacağım diyor.
Lamia'yla ben evleneceğim.
Senin sırtın yere gelmez kızım. Bu halk arkandayken prenses mrenses vız gelir tırıs gider.
Bak bak, bu da günlükleri soruyor. Günlükleri satın almak istiyormuş. Kitap mı yazacakmış ne? Hadi yaşadın.
Şu günlükleri çıkar artık ortaya Lamia. Bak herkes onların peşinde.
Günlükler bende değil. Bir arkadaşım saklıyor. Zaten çok da önemli bir şey yok içinde.
Yatın kalkın da Lamia'ya dua edin. Günlerin nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz bu mektuplarla.
Al bunu da evlenme teklif edenlerin yanına koy.
Şşt, bak bu da iş verecekmiş sana. Aa, bu oturduğu yerden zengin olacak valla. Bak al şuraya yazıyorum, görürsünüz.
Bir an önce kızıma kavuşmak istiyorum. Başka bir şey düşündüğüm yok.